Bir bayan yanında mahremi yokken umre yapabilir mi? Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala men la nebiyye ba'dem, amma ba'd. Güzel abilerim, bir bayan yanında mahremi yokken belli başlı bazı şartlarla beraber umresini veya hacını yapabilir. Şimdi soruya cevap vermeden önce bir iki hususu inşallah izah edeyim. Evvela bir bayanın hac edeceği zaman, umre yapacağı zaman bu yolculuk esnasında yanında mahreminin olması veya olmaması meselesi umrenin veya haccın kabul olmasıyla olmamasıyla alakalı değildir. Bir bayan hac veya umre yapacağı zaman hacca veya umreye ancak mahremiyle beraber gidebilir diyen alimlerin yanında bile mahremi olmasa umresi ve haccı geçerlidir. Yani yolculuk yaparken yanında mahremin var veya mahremin yok, bu senin haccının kabulünü, umrenin kabulünü yani sahihliğini etkilemez. Bu sadece İslam'a uygun bir yolculuk yaptığını veya yapmadığını etkiler. Evvela onu söyleyelim. Yani mahrem olması gerekir diyen alimlerin, mezheplerin yanında da eğer mahremin yoksa haccın veya umren geçerlidir. O zaman biz bir bayanın hac veya umresinin kabul olup olmamasından değil, İslam'a uygun yolculuk yapıp yapmamasından bahsedeceğiz. Konu bununla alakalı. İki, eğer farz olan hac değilse, nafile bir hac, nafile hac çeşitlerinden birisi veya bir umre yapıyorsa bayan, burada yolculuk yaparken eşinden izin alması gerekir. Farz hac için ihtilaf edilmiş, eşin izni gerekir mi? Ama diğerlerinde yanında mahremi olsun veya olmasın fark etmez, eşinin izni ve müsaadesi gereklidir. <clears throat> Peki sorunun cevabına gelecek olursak evvela şunu söyleyeyim. İslam'daki asıl ve mukarrar daimi hüküm veya adab bize şunu öğretir ki bir kadın mümkün olduğu oranda mahremsiz, yani buluğa ermiş, aklı bali bir çocuk olabilir veya mümeyyez çağında, buluğdan önce ama iyiyi kötüyü doğruyu yanlışı ayırt edecek mümeyyez çağında bir oğlu, kardeşi veya eşi, babası gibi, amcası gibi bir mahremi olmadan yolculuk yapmaması şeriatın bize öğrettiği asıl hükümlerden, mukarrar edeplerden birisidir. Bununla alakalı birçok delil sayabiliriz. Mesela Buhari'de veya diğer hadis kitaplarında geçen bir İbn Abbas hadisi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan şunu aktarıyor İbn Abbas.
La tusafirul mer'atu illa ma'zi mahrem. Bir kadın ancak mahrem sahibi olan birisi yanındayken sefere, yolculuğa çıksın. Ve la yedhulu aleyha raculun illa ve ma'aha mahrem. Ve bir yabancı erkek de bir kadının yanına ancak kadının yanında mahrem varken girsin. Bu hadiste biz anlıyoruz ki bir kadın mahremi yokken bir erkekle halvet halinde kalamaz veya mahremi yokken yolculuk yapamaz. <clears throat> Veya yine bir Ebu Hureyre hadisinde bir kadının bir gün bir gece mahremsiz yolculuk yapması helal değildir. Ebu Said el-Hudri hadisinde iki gün iki gecelik mesafe kadar yolculuk yapması. İbn Ömer hadisinde üç gün üç gece kadar bir mesafe yolculuk yapması helal değildir mahremi olmadan kadının yolculuk yapması buyurdu Allah'ın Resulü aleyhissalatu vesselam. Ki Hanefilerin ve Hanbelilerin görüşü de biraz da İbn Ömer'in rivayetidir. Yani üç gün üç gece, yani Hanefiler de Hanbeliler de kısa mesafede mahremi şart koşmazlar. Uzun mesafeli yolculuklarda kadın mahremiyle yolculuk yapması gerekir. Peki ibadet olan hac ve umre gibi bir yolculuk veya ilim talebi, buna örnek olarak ekleyebiliriz. İlim talebi gibi bir yolculukta mahrem gerekir mi, gerekmez mi? Ki mahremin ne olduğunu da birazdan ele alacağız. Yani mahrem sadece hani alimlerin çoğunluğu mahrem evlat, eş, baba gibi bakmamışlar. Mahrem kavramının altına giren ve o mahremiyeti sağlayan başka şartlar da getirmiş alimler. Onu da inşallah zikredeceğim. Evvela şu ayrımı yapalım. Bir, Hanefiler ve Hanbeliler. Bir kadın yolculuk yaparken yanında mahreminin olmasının vacip olduğunu söylemişler. Hadislerin zahirinden yola çıkarak. Ki şunun parantezini açalım. Bakın Hanefiler de hadisin zahiriyle hareket ediyor değil mi? Hanbelilerle aynı mantıkta, aynı yaklaşımda. Demek ki Hanefiler ehli rey olarak bilinse de hadislerle hareket eden bir mezhep. O yanlış algıyı kırmak için bu parantezi açalım. Bir tarafta Hanefi ve Hanbeliler var. Kadın mahremsiz yolculuk yapamaz diyenler çoğunluk, mezhebin çoğunluğunun görüşü. Yoksa Hanefilerde de buna muhalif, Hanbelilerde de buna muhalif olanlar var. Mezheplerin genel görüşü bu. Beri tarafta ise yani Hanefi ve Hanbeliler kadın yolculuk yaparken ister hac ister umre olsun. Farz olanı hac değil ama onda ihtilaf var, o ayrı bir husus.
Ee, yanında mahrem olması gerekir dedi. Hadisin zahirinden yola çıkarak. Bu tarafta ise Malikiler ve Şafiiler var. Onlar da hadisin zahirinden yola çıkıp mahremi şart koşmamışlar. Mahrem neden kadının yanında olmalıdır? Bunun illetine bakmışlar ve o illeti gideren ne varsa o da mahrem kapsamındadır demişler. Mesela neden mahremi olmalı bir kadının yanında? Yolda karşılaşacağı herhangi bir tehlikeyle rahatça mücadele edebilsin diye. O zaman emniyet varsa mahreme gerek yok demiş Şafii ve Malikiler. Bir. İki, eğer bir fitneden korkuluyorsa o zaman bir kadının yanında güvenilir başka kadınlar varsa veya güvenilir başka erkekler varsa o zaman mahremiyet gerekliliği şartı yine düşer demişler. Yani Hanefi ve Hanbeliler mahrem lafzına, Şafii ve Malikiler ise mahremin gerekliliğine, hikmet, illet ve sebebine bakmışlar ve illet, hikmet ortadan kalkıyorsa mahremiyete gerek yok demişler. Peki güzel abilerim, hangi yaklaşım daha doğrudur? Şafii ve Malikilerin yaklaşımı daha doğrudur. Neden? Çünkü bizler bir emri zatında mı bu emir yoksa zatının dışında herhangi bir sebepten dolayı mı şeriat bize bunu emrediyor diye ikiye ayırıyoruz. Peki bir kadın yolculuk yaparken yanında mahreminin olması zatında olan bir emir mi? Hayır. Seddu zerai demiş olduğumuz kötülüklerin, problemlerin, kadının yaşayabileceği olumsuzlukların önüne geçmek için İslam'ın bir emridir. Eğer bu baptansa o zaman Şafii ve Malikilerin yaklaşımı daha doğru. Neden? Çünkü ister bir emir, bir farz vacip olsun, ister bir haram olsun fark etmez. Eğer bu haramlık veya bu vaciplik, farzlık bir illete bağlanmışsa usul bize illet kalktığında hükmün de kalkacağını öğretir. Ki zaten Hanefi ve Hanbelilerde de aynı mesele aslında geçerli. Nasıl? Mesela mahremsiz yolculuk yapılmaz. Neden? İbn-i Teymiye diyor ki çünkü Ahmet İbni Hanbel derdi ki e kadın deveye binecek, deveden inecek değil mi? Birinin deveyi çöktürmesi lazım, kadına yardım etmesi lazım binerken ve inerken. Yabancı bir erkek mi bunu yapacak? E ama bugün deveye binmiyorsa kadın, uçağa biniyorsa, taksiye veya bir araca biniyorsa ve inerken binerken birinin elinden tutmasına, destek vermesine ihtiyacı yoksa o zaman bu mahrem illeti düşer. Veya yine Evzai olsun, El-Mervezi olsun değil mi? Bunlar Ahmet İbni Hanbel'den şunu aktarmışlar. Genç kadın mahremiyle yolculuk yapmalı çünkü fitne olabilir. Ama Nisa suresindeki El-Kavaid diye vasıfladığı Rabbimizin oturan, artık evlilikten e, hani şehvetten kesilmiş olan, bizim pirifani demiş olduğumuz altmışa, yetmişe, seksene e, yaşa merdiven dayamış yaşlılar, Ahmet İbni Hanbel diyor ki bunlar gidebilir. Çünkü bunlar için herhangi bir fitne söz konusu değildir. Bak ne yaptı Ahmet İbni Hanbel'de? Mahremi genç ve yaşlı olmakla düşürdü veyahut da vacip, vacip kıldı. Sebep? Çünkü mahremle yolculuk e, problemleri engellemek babından bir emirdir. Ve Şafii ve Malikiler diyor ki o zaman problem yoksa veya problemleri farklı yollardan çözebiliyorsak o zaman kadının yanında illaki bizim mahrem diye bildiğimiz eşin, babanın, amcanın, oğlun, kardeşin vesaire bunların yani doğuştan evlenilmesi haram olan, süt emmeyle değil mi? Nesil yoluyla evlenilmesi haram olan birinin olmasına gerek yok demiş Şafii ve Malikiler. Aslında El-Evzai gibi, Muhammed İbni Sirin gibi değil mi? İbni Hacer gibi alimlerin büyük çoğunluğu da bu görüşte. Hatta Ahmet İbni Hanbel bile bu görüşte. İbni Teymiye Rahimullah da yine bu görüşte. İbni Hacer, İmam Nevevi vesaire ümmetin büyük çoğunluğu bu görüşte. Şöyle madde madde sıralayalım, kafa karışmasın. Bazı alimler mutlak olarak hangi şart ve hangi sebeple yolculuk olursa olsun kadının yanında mahremi olması gerektiğini söylemişler. Bunlar azınlıktır. İkincisi, sadece yaşlı kadınların yanında mahrem olması olur, gençlerin yanında mahrem olmak zorundadır demişler. Bunlar da azınlık. Üçüncü grup ise eğer bir kadın güvenilir kadınlardan oluşan bir toplulukla yolculuk yapıyorsa veya güvenilir erkeklerden oluşan bir toplulukla yolculuk yapıyorsa burada kadının yanında mahrem olmasına gerek yoktur demişler. Ahmet de bu görüşte. Mesela Mervezi veya El-Merdavi El-İnsaf'ta e diyor ki Ahmet derdi ki farz olan hac için kadın yolculuk yapıyorsa yanında mahrem olmasına gerek yok. Çünkü zaten hacca giden yanındaki erkek ve kadınlar güvenilir insan olduğu için mahreme gerek kalmaz demiş. Üçüncü grup alimler de bunlar. Yanında güvenilir bir erkek topluluğu veya güvenilir bir kadın topluluğu varsa mahreme gerek yoktur demişler. İşte saydığımız Evzai, Muhammed İbni Sirin, İbrahim en-Nehai, İmam Şafii, İmam Malik, İmam Ahmet veya İbni Hacer, İmam Nevevi, İbni Teymiye hepsi bu görüşteler. Bir dördüncü grup var. Onlar da güzel abilerim. Mutlak olarak emniyeti şart koşmuşlar. Emniyet varsa kadın tek başına dahi yolculuk yapabilir demişler. Bu Hanbelilerden İbn Teymiye'nin veya Şafilerden El-Kerrabisi gibi alimlerin görüşüdür. Ama özellikle üç ve dört hem yol emniyeti var Hem de kadının yanında güvenilir bir kadın topluluğu veya güvenilir bir erkek topluluğu varsa ve İmam Şafii'ye göre bir güvenilir kadın dahi olsa kadın yine emniyetin de olmasıyla beraber evla babından hac ve umresini yapabilir. Peki bu konuda e, emniyet varsa ve güvenilir kadın erkek topluluğu varsa hac ve umre yapılabileceğini söyleyen alimler neyi delil getirmişler? Mesela bir, bir Buhari rivayetin delil getirmişler. Ömer radıyallahu anh döneminde Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın eşleri peygamberin vefatından sonra, bakın eşleri yok, mahremleri yok yanlarında, hac etmek istiyorlar. E, Buhari'de geçen rivayette Ömer radıyallahu anh peygamberin eşlerinin yanına Osman bin Affan'ı ve Abdurrahman İbni Avf'u veriyor ve o ikisinin, o güvenilir iki sahabenin eşliğinde peygamberin eşleri e, Mekke'ye gidiyor, haçlarını yapıyorlar, nafile haçlarını birçoğu ve geriye geliyorlar. Hatta alimler diyor ki, İmam Nevevi bunu aktarıyor. Ömer buna müsaade etti. Bak, kadınların yanında mahremi yokken güvenilir insanlarla hac veya umre yapmaya gitmeye Ömer müsaade etti. Osman buna ses çıkarmadı. Abdurrahman İbni Avf buna ses çıkarmadı. Peygamber eşleri buna ses çıkarmadı ve sahabeden kimse buna ses çıkarmadı. Bu yani emniyet varsa, yol emniyeti, hilafet devleti yol emniyeti varsa ve kadınların yanında güvenilir erkek kadın topluluğu varsa kadınların hac ve umre yapabileceğine dair icma olarak bile sayılabilir diyor İmam Nevevi bunun. Veya bunun dışında yine Buhari'de geçen Adi İbni Hatem hadisini rivayet getirmişler. Delil olarak, delil olmaz da karine diyelim biz, karine olarak getirmişler. Allah Resulü buyurdu ya, ey Adi, benden sonra uzun süre yaşarsan sen bir kadının e, Irak'tan çıkıp Mekke'ye geleceğini, Mekke'de yanında mahremi veya eşi olmadan tavaf edeceğini ve Allah'tan başka kimseden de korkmayacağını göreceksin dedi Allah Resulü. Tabi böyle ihbari haberler ne mutlak haramlığa ne de mutlak farz ve vacipliğe emre delalet etmez. Ancak karine olarak bazı alimler demişler ki bak Allah Resulü burada eğer bu yanlış olsaydı kadının bunu yapabileceğini söylemezdi. Ama emniyet varsa, Allah'tan başka kimseden korkulmuyorsa orada kadın bunu yapabilir demişler. Velhasılı kelam özetleyecek olursak Hanefi ve Hanbeliler hac ve umre için kadının yanında mahremi olmasını vacip saysalar da meselenin tafsilatına inildiğinde Şafiiler, Malikiler, İmam Ahmet de veya Hanbeli mezhebinden İbn Teymiye, El-Merdavi ve Mervezi gibi alimler de Hanefi mezhebinden birçok alimde eğer emniyet varsa, Eğer kadınlar ve erkeklerden oluşan güvenilir bir topluluk varsa yolculuk halinde kadının bir problemle karşılaşılması olabildiğince aza indirilmişse orada kadının hacca ve umreye gitmesi, e, mahremi olmadan hac ve umre yapabileceği mümkündür. Bunda herhangi bir beis yoktur. Bizim tercihimiz de bu yöndedir. Buna da dört mezhep alimleri cevaz vermişlerdir. Özellikle son dönem muasır demiş olduğumuz, mutahhir demiş olduğumuz yollardaki emniyet biraz daha sağlandığından dolayı. Yani Ahmet İbni Hanbel mesela ne diyor? Niye kadın mahremsiz yolculuk yapamaz? Ya diyor çölde devesi ölse veya suyu bitse. Şimdi böyle bir illet var mı? Yok. İşte İbn Teymiye bunu söylüyor. İllet olmadığı için kadın emniyetin olduğu yerde mahremsiz yolculuk yapabilir diyor. Bizim görüşümüz de tercihimiz de bu yöndedir. Dört mezhepten de bu konuya cevaz veren alimler e, oldukça çoktur. Ben konu uzasın diye daha da tafsilatlandırmak istemiyorum. Böyle kısaca şablon şeklinde izah etmiş olalım. Emniyetin olması, birçok kadının erkeğin güvenilir, erkeğin ve kadının olması o mahrem ihtiyacını ortadan kaldırır. Hatta İmam Nevevi şunu da örnek veriyor. Son bir örnek verelim, sonra soruyu bitirelim. İmam Nevevi Rahimullah diyor ki mesela bir erkekle kadının bir ortamda halvet halinde kalması yasaktır. Peki bir ortamda birkaç kadın olsa, bir erkek olsa diyor ki o kadınlar o bir kadınla bir erkeğin halvetini ortadan kaldırırlar. Veya birkaç erkek bir kadın olsa o birkaç erkeğin dah- dahi olması, değil mi? Dahil olması o bir erkekle bir kadın arasındaki halveti kaldırır. Yani kadınla erkek arasındaki halvetin kalkması için illaki kadının bir mahremi olmasına gerek yok. Yanında bir kadın arkadaşı daha olsa, iki kadın olsalar yine mahremi, o halvet ortadan kalkmıştır diyor. Bunu da yolculuğa örnek getiriyor. Burada nasıl halvet halindeki mahrem ihtiyacı bir erkeğin veya bir kadının olmasıyla giderilmiş oluyorsa o zaman yolculukta da güvenilir erkekler ve kadınların olması, mahremin yanında olması şartını ortadan kaldırır diyor. Allahu alem diyelim. Bizim tercihimiz de emniyetin ve güvenilir kadın ve erkek topluluğunun olduğu yerde kadın hacı umresini yapabilir. Özellikle mutahhir bütün mezhep alimleri neredeyse buna cevaz vermişlerdir.